Hepinize merhaba arkadaşlar. Mega Easy Obby'ye kaldığımız gibi devam ediyoruz. En son ikinci kata çıkmıştık. Dur, aşağıda bir yer var zannettim. Ee, olmuyor. Hop. Geç arkadaşlar. Hop. Geçiyor. Geçiyor. O zaman burası. <laughs> Ya oh ya. Köşeydi. Aynen. Burası zaten easy. Allah dur. Öleceğim sanırım. Aynen. Ee, ayağım takıldı. Üf, geç. Uh, yes. Bak burası en basiti. Ee, ne oldu? Hile var arkadaşlar. Duvar benim içeri, içine çek. Hayır. Ama ben orada ileri gitmedim. Ee, yine öldüm. Arkadaşlar her gün yeni video gelmesini istiyorsanız, hatta şu an video düzenim tam. Siz like atmıyorsunuz ama ben yine de video çekiyorum. Geçen videomda da söylediğim gibi arkadaşlar, her Eylül'de vlogla, vlog çekeceğim. Artık vloglarda sürpriz, yani neyle ilgili çekeceğim filan. Dalga. Arkadaşlar ben bunu alsam iyi de ben buradan hemen buraya geçerim. Yeni kat nerede? Oha orada. Yoksa biz oradan başlayalım. Tamam ya tamam. Hile yapmayacağım arkadaşlar. Mavi. Sonra bir daha mavi. Yok mavi, pembe, pembe. Aynen. Arkadaşlar ben burayı hemen geçip geliyorum. Arkadaşlar şarkı çıkaracağım. Fikirlerinizi alayım. Yani şarkı çıkarıyorum. Bu arada öbür yeri geçtim. O sırada videoyu durdurdum.
Evet arkadaşlar, şu an hızlı hızlı gidiyorum. Burada böyle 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 böyle. Arkadaşlar easy ya buralar. Hayır, düşüyordum. altmış sekizinci bölümdeyiz şu an. Ben burayı da geçip geliyorum. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Lütfen. Bakın bu ikinci dedim. Hadi bakalım. Ne oluyor? Dur. Heh. Yaptım. Arkadaşlar her videoda bir kat bitireceğiz. Yani şu an üçüncü kata kadar oynayacağım. Biraz uzun sürebilir. Mesela geçenki geçenki sekiz yüz sekiz yüzlük parkur oyunundayız. Oyunun oyununda birkaç dokuz on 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 üç dakikada filan park birinci bölümü bitirmiştim. Şimdi buranın bitişini bulursam herhalde arkadaşlar doksanda filan bitiyor. Yani az kaldı. Zıpla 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 zıpla. Oley. Ay ben buraya zar zor yetişiyorum. Neyse ben, ben işimi riske atmayayım. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Evet, çok hızlıyım. Önümüzde bir teyze var. Çekil yolumdan teyze, oradan gitme. Arkadaşlar P U B G Mobile videoları çekeceğim. Ama ne zaman ben de bilmiyorum. Biz nereden gideceğiz? Ee, arkadaşlar zemin üç hemen karşımızda. Ee, arkadaşlar orada bir yer var. Ne boş verin. Biz hemen bitirelim. Orada daha beş dakika olmuş. Yani beş dakikada e, zemin üçü gördük.
Duvarları değince ölüyor muyuz? Aynen. Tamam o zaman. Teyze orada bekliyor hala. Teyze kaldı. Arkadaşlar, benim boyum neden kısa? Benim normalde boyum uzundu. Arkadaşlar siz benim boyum, boyum bir Tycoon oyununda göreceksiniz. <laughs> Arkadaşlar bu arada Tycoon demişken Tycoon oyunu istiyorsanız like atın. Böyle obiler, kaçış oyunları falan istiyorsanız da abone olun. Ah, geç geç geç. Arkadaşlar iki dakikadır bir bölümdeyiz yani. iki dakikadır bir bölümü geçemedik. Yuh. Geç. Geçiyorum. Teyzeyi yakaladım. Dur teyze dur, seni geçmem lazım. SELOTOR asla geride kalmaz. Karakterim de güzel ha. Arkadaşlar böyle ufaktan hileler yapıyorum ben bazen. Oyunun sesi bu arada açık ama duy duymuyor olabilirsiniz. Arkadaşlar ben burayı geçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu an <laughs> oraya geçtim. Buradayım. Of of. Hızlıca bitirmek istiyorum ya. Bu arada sekiz dakika olmuş.